Standartlara uygun bir iskele. Hemen şunu bahsedeyim. Şu sarı olan kısımlar. Orası T S on üç bin üç yüz yetmiş dört geçici korkuluklar mevzuatta istenilen, bu aynı zamanda iç kısımlarda da oluyor, olması gerekiyor. Bu da standart. Bakın en tepede personelin cephede çalışırken kullanabileceği yatay yaşam hatları. Aşağıya doğru baktığımızda mesela hemen personellerin bir üste ya da bir alta ya hücreler arasında geçişleri sağlayacak şekilde merdivenleri var. O merdivenlerin üstü kapaklı ve burada süreksizlik de engellenmiş oluyor. Yani herhangi bir boşluk olmamış oluyor. Daha sonra burada gördüğünüz tekmelikler var. Buradan çok rahat görebiliyorsunuz. Personel çok güvenli cephede çalışabilir. Bu bizim güvenlikli dediğimiz iskele. Şu an e, piyasada olup da genelde hep e, iddia edildiği üzere bu onlar güvenlikli değil. Bakın burada tekmelikler bile standart. Bu tekmeliklerden herhangi bir malzemenin yere düşmesi mümkün değil. Ve personel çok rahat bu hücrelerde çalışabilir. Harika bir şey. Muhtemel e, bu korkulukların, muhtemel değil, bu korkulukların şöyle hemen baktığımızda tekmelikler üzerinde hemen ara trabzan, üst trabzan yine mevzuata uygun şekilde burada dizayn edilmiş. Ve personel çok rahatlıkla güvenli bir şekilde çalışabilir. Şurada merdiven var. Üst tarafta kapalıdır. Onun kapağı vardır. Oradan açılır ve bir üst hücreye geçmen çok basit olur. Daha sonra onu kapatırsın ve boşluklarda da bir süreksizlik söz konusu olmaz. Ve her personel üzerinde de emniyet kemeri vardır. Yine her personelin, şu an burada tam göremiyorum ama dikey yaşam hatları vardır. Her personel kendini ona bağlar. Bazı durumlarda buna gerek kalmayabilir. Zaten bu gerektiği kadar da güvenli bir iskele. Böyle bakıldığında harika bir şey.